Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda dışarıdan girilen bir değeri okuma ve yazdırma işlemlerine bakacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, dışarıdan girilen bir veriyi okuma ve değişkene atama ve daha sonrasında da okunan değerimizi ekrana yazdırma işlemlerinin ne şekilde olduğunu Visual Studio ortamında incelemeye çalışacağız. Gelin vakit kaybetmeden Visual Studio ortamına geçip işlemlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Ve arkadaşlar bir önceki dersimizde yazmış olduğumuz kodlarımızın tamamen hepsini seçerek bunları siliyoruz arkadaşlar. Ve yine aynı şekilde gün 1 adlı namespace'e sahip olan projemizin içerisinde kodlarımızı tekrar yazmaya devam ediyoruz. Ve arkadaşlar burada yapmamız gereken ilk işlem bir değişkene dışarıdan değer nasıl alınır? Bunun için arkadaşlar ilk başta ekranımıza bir adet soru yönelteceğiz ve daha sonrasında ekrandan değerin nasıl çağrıldığına dair bazı işlemler yapmaya çalışacağız. Bunun için arkadaşlar ilk önce şu şekilde yazar isek eğer console.writeLine ve daha sonrasında da içeriye diyelim ki dışarıdan kullanıcı ismini girsin. Diyelim ki arkadaşlar buradan diyerekten bir metin yazalım. Ve bunu bu şekilde işlem yaptırdığımız takdirde bizim için kullanıcı ismini dışarıdan girilmesi istenecektir. Yani ekranımıza bu ibare yazdırılacaktır. Ve daha sonra her zaman yapmış olduğumuz gibi yine aynı şekilde console.readline adlı metot yardımı ile ekranımızın üzerinde durdurduğunu söylemiştik. Ve bu şekilde arkadaşlar play tuşu, yani buradaki start debugging adlı butona tıkladığımız takdirde bizim için bu projeyi derleyecektir. Ve bu projeyi derleyip bize sunmasının akabinde ekranda görmüş olduğumuz konsol uygulamasının içerisinde kullanıcı ismini giriniz diye bir ibare yer alacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde değer aldı. Ve biz buradan console readline sayesinde ekranda durduğunu ve enter tuşuna bastığımız takdirde de konsol uygulamasının tamamlandığını önceki derslerimizde söylemiştik. Ve eğer ki arkadaşlar biz buradan klavyeden bir takım yazılar girer, daha sonra enter'a basar isek bizim için bu değer ekranın hafızasına yazdırılacaktır. Yani arkadaşlar burada enter'a basmamızın sonucunda oluşan işlem console readline, baktığımız zaman arkadaşlar buraya Şu şekilde değerini gösterecek olur isek arkadaşlar, console readline asıl itibariyle bizden bir değer beklemektedir ve bu yüzden ekran üzerinde durmaktadır. Ve biz bunu arkadaşlar enter tuşu ile sonlandırmış olduğumuzu söylemiştik. Yani arkadaşlar, altında değerini okuyacak olur iseniz eğer, bizim için bu değer dışarıdan girilen bir değerin girilmesini bekler. Ve daha sonrasında bu karakter bazlı olan değerimizi okur ve bir değişken üzerinden bizim için string değişken üzerine yazacaktır. Ve bunu da arkadaşlar biz şu şekilde yazacağız. Bir string değişken tanımlar isek eğer ve buna da arkadaşlar örneğin username olaraktan kullanıcı adı isminde bir değişken tanımlıyorum ve bizim için bu değişkeni burada tanımladık. Ve bu değişkeni tanımlamamın akabinde bu değişkenin değerini de diyorum ki git console.readline, yani dışarıdan yazılan değerimi oku ve benim için username adlı string değişken içerisine yazdır. Ve bu yazdırılmanın akabinde arkadaşlar diyorum ki yine ekrana yazdır. Console.writeLine ifadesi ile ekrana yazdır. Yazdırmasını istediğim değer de arkadaşlar diyorum ki buraya kullanıcı adınız diyorum ve daha sonrasında artı operatörü yardımı ile bu kullanıcı ismini buraya bağlıyorum. Yani username'i buraya yazıyorum ve daha sonra işlemi bitiriyorum. Bu şekilde işlem yaptığım takdirde benim için yazılan değeri username adlı değişkene aktaracak. Ve daha sonrasında da console WriteLine adlı metot ile bizim için ekrana yine yazdıracaktır. Ve en sonda console readline adlı değer ile de yine bizim enter tuşuna basmamızı bekleyecektir. Ve bunu yine derleyelim arkadaşlar ve bakalım bizim için neyi ifade ediyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar projemiz yine derlendi ve kullanıcı ismini giriniz diyor. Ben buradan arkadaşlar İlker olaraktan kullanıcı adını giriyorum. Yani buradan klavyeye bastığım takdirde benim yazı yazmama, yani karakter bazlı olarak değer girmeme izin veriyor. Ve bu değeri girdikten sonra şu anda sadece bu değerin ve kod satırı olaraktan bu satırda olduğunu söyleyebilirim. Ve daha sonrasında projemin içerisinde enter tuşuna bastığım takdirde benim için console readline adlı metot gitti İlker adlı yazılan değeri username adlı değişkene yazdırdı. Ve bunun akabinde de bizim için console writeLine adlı metot ile kullanıcı adınız dışarıda yazılan username içerisinden yazıldığını buradan söyledi. Ve görmüş olduğunuz gibi kullanıcı adınız İlker diye daha sonra yazmış olduğumuz değeri yazdırdı. Ve burada bizim için bir imleç daha bekliyor. Bunun bekleme sebebi de console readline adlı metot sayesinde.
Burada tekrar Enter'a bastığım takdirde benim için görev sonlandırılacaktır. Yani buradan okuma işlemi bitip kullanıcı ismini yazdıracaktır. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz takdirde dışarıdan isimler alabilirsiniz. Tekrar arkadaşlar derleyelim. Ve işlemimiz şu anda bitti. Peki arkadaşlar bu bizden şimdi bir karakter değeri girmemizi istiyor. Eğer ki buna bir değer girmez isek ve buradan console readline'a boş bir değer göndermek için enter tuşuna basar isek kullanıcı adımızın girilmediğine dair bir boşluk değeri yazacaktır. Ve tekrar bir enter tuşuna bastığımız zaman da en son console readline adlı metot devreden çıkacak ve artık işlemini bitirecektir. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz takdirde dışarıdan değer alıp bunu tekrar bizim için kullanıcıya verebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada işlemler bu şekilde gerçekleşiyor diyebiliriz. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar buraya şu şekilde bir değer yazalım. Console nokta diyorum buraya. Yine aynı şekilde ekrana bir değer yazdırıyorum. Diyorum ki görmek için basınız diyerekten bir ifade verelim. Ve daha sonrasında da yine aynı şekilde projemizi derleyelim arkadaşlar. Bu şekilde eğer projemizi derler isek şimdi ne olacak buna bakalım. Acaba satır satır mı işlem yapacak yoksa console writeLine ile bizim için okunan değerimizi console writeLine adlı metot yardımı ile ekrana yazdıracak ve daha sonrasında bunu mu yazdıracak? Örneğin arkadaşlar diyelim ki yazılım hocası olarak bir username olduğunu ve enter tuşuna bastığımız takdirde değeri görmemiz için enter tuşuna basmamızı istediği ancak basmadan buradan bizim için değeri yazdırdığını söyleyebiliriz. Eğer ki bunun arasına da bizim için şu şekilde arkadaşlar ifade edecek olur isek projemizi sonlandırdık. Buraya arkadaşlar tekrar diyorum ki console.readline yazıyorum ve daha sonrasında da yine projeyi derliyorum. Burada arkadaşlar işlemimizi yaptık ve bizim için diyelim ki yine İlker değerini girdik. Enter tuşuna bastığım takdirde benim için değer görmek için yine Enter tuşuna basmamı isteyecek. Sebebi ise burada İlker adlı değişken değerini hafızaya aldı ve şu anda benden bir komut bekliyor. Ve diğer Enter tuşuna bastığım takdirde de kullanıcı adının İlker olduğuna dair bir isim yazdırarak benim için işlemi bitirdi. Bu şekilde arkadaşlar değerleri hafızada tutabilir ve daha sonrasında yine bu şekilde kullanıcıya gösterebilirsiniz. Ve arkadaşlar gelin bunun akabinde slaytımıza geriye dönelim.
Özet olarak değinmemiz gerekir ise arkadaşlar, dışarıdan girilen değerimizi okuduk ve daha sonrasında bir değişkene atama işlemi yaptık. Ve bunun akabinde de alınan değişken değerimizi tekrardan kullanıcıya göstermek için tekrar bunu console WriteLine adlı metot yardımı ile kullanıcıya göstermeye çalıştık. Ve bu şekilde arkadaşlar bizim için dışarıdan değişken değeri okumak ve bu okunan değerleri kullanılıp daha sonra kullanıcıya tekrar vermek için ne şekilde kodlama yapacağımıza değinmiş olduk. Ve console readline adlı metodun asıl mana ile neye yaradığını da buradan görmüş olduk arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin daha sonuna geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.